Dünya o fotoğrafla sarsıldı. Bir babanın en çaresiz anıydı. Enkaz altında can veren kızının eline sımsıkı sarıldı. Saatlerce bekledi. Irmak Leyla Hançer 15 yaşındaydı. Ziyaretine gittiği babaannesinin evinde depreme yakalandı. Geride yüreği paramparça bir baba kaldı.
Bu acıyı yaşadık yani. Bu tarif acı tarif edilemez yani. Bu anne gider kolun kırılır. Baba gider kolun kırılır. Kardeş gider kolun kırılır. Ama evlat gittiği zaman ciğer, kalp, can hepsi gidiyormuş. O kendi ellerimle toprağa koymak daha acıymış. Evlat acısı.
Acılı baba depremden dakikalar sonra kızının bulunduğu binaya gitti. Molozların altında sıkışan kızını buldu ve sabaha kadar bekledi. Ancak kızı çoktan hayata gözlerini yummuştu.
Yani Cenab-ı Allah hiç bir meleği yemiş ki ne hiç can çekişmemiş yani. Dünyaya nasıl gönderdiyse o şekilde aldı yani. O koca beton yığının altında olduğu halde kızım dünyaya geliş şeklindeydi. Tarif edilemeyecek bir acı yani. O el, elini tutmak.